Balık Aşığı kanalından herkese selamlar dostlar. Yeni bir günden, yeni bir avdan merhabalar. Bakalım inşallah güzel bir şeyler olur sizlerle paylaşabileceğimiz. Heyecanlıyım. İnşallah bakalım. Her şey çok güzel. Arkadaşlar takım bilgisi vereyim. Kamışım Daiwa Twilling 2.8 gram atarlı 1.83 boyunda. Makinam Shimano Nexave binlik. Üzerinde Shimano Kair 2 0.10 mm ipek misine sarılı. Lider olarak Nippon Ghost 0.24 mm. Klipsim Fladen 0 numara. Sahtem her zamanki gibi Pandora karides. Şu anda E27 dostlar. Şöyle göstereyim. Harika bir renk. İçi simli. UV Glow. Harika bir sahte dostlar. Her balıkçının çantasında olması gereken bir sahte. Mutlaka ve mutlaka bulundurulması gerekir. Şimdiden bana rast gelsin, sizlere keyifli seyirler dostlar. Olacak bugün ya. Gerçekten. Gelince heyecanlandım. Aldım. Aldım sonunda bir tane. Aldık. Gel bakalım babacığım. Peşinden de gelen var. Ama ufak işte. Dediğim gibi. Hemen göndereceğiz. Dur. Dur, göndereceğim seni hemen, dur. Şöyle bir tane benekli hemen gönderiyorum arkadaşlar.
Avımız daim olsun. Aldım. Aldım dostlar. Aldım. Harika boy. Harika harika. Of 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 of. Of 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 of. Aa. Tamam. <laughs> Harika boy dostlar. Boşluk vermemem lazım buna. <laughs> Oo, bu çok iyi, çok iyi. Dostlar mükemmel boy. Mükemmel boy. Ah. Dostlar mükemmel boy. İnşallah kaçırmazsak, bunu çıkartabilirsek. Biraz yormam lazım bunu. Harika boy be. Of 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 of. Dostlar mükemmel. Mükemmel balık. <laughs> Gel babacığım gel. Tamam. Gel. Gel tamam, yoruldun gel. Sepetimizde. <laughs> Sepetimizde. Oh be. Oh, <laughs> harikasın be. Muhteşem. İnanınca oluyor be.
İlk gelişimizde ne dedik dostlar? İnanıyorum. İnanıyorum. Balık alacağımıza inanıyorum dedim ve aldım. Harika boy. <laughs> Oh be. Güzel de heyecan yaşattı bize. Harikasın be. Karidesimiz ağzında. Şöyle takımımızı bir tanıtalım tekrardan. Daiwa Twilling 2.8 gram atarlı. 1.83 boyunda. Makinamız Shimano Nexave binlik. Üzerinde Shimano Kairiki 0.10 mm ipek misina sarılı. Dostlar, sahtemiz ağzında görünüyor mu? Pandora E27 çok da güzel oturmuş. Balığımız efsane boy be. <laughs> Harikasın, harikasın. Of be, kadraja sığmıyor arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakın ya. Harikasın, harikasın. Şöyle oltamızın boyuyla bir bakalım. Sığmıyor ki. <laughs> Mükemmel. Ava devam. Ve yine beklenen telefon. Aniden şimdi binebilir yine.
Alo.
Alo. Aldım bir tane.
Güzel mi?
Ha, bir tane daha aldım. Bu ne? Ufak. Bayağı ufak bu. Yo, porsiyonluk bu. <laughs> Güzel de balık ha. Oğlum nasıl geliyorsun sen? Allah Allah. Bakayım bir. Güzel arkadaşlar, bir tane porsiyonluk ama ben bunu göndereceğim. Paşamızı aldık. Yanına bir paşa daha olursa eyvallah. Ama küçük balık porsiyonluk göndereceğim ben bunu. <laughs> Evet, beklenen telefonlar gelince arkasından <laughs> balık da geliyor. <laughs> Hadi git baba gelsin. Harikasın.
Balık da başladı ha. Haydi oğlum bir tane daha yap şundan be. Vurdu. Aldım. Aldım dostlar bir tane daha. Güzel. Güzel boy. Balık hareketliliği başladı. Güzel boy. Bunu alıkoyacağız işte. Kiloya yakın bir tane. Gel babacığım. Kepçemizi uzağa koyduk. Kepçemizi uzağa koyuyoruz. Olmaz. Kilo dedim ama bu da porsiyonluk bir tane arkadaşlar. Dur babacığım. Aç bir ağzını. Aç o güzel ağzını gülüm. Nereden almışsın sen ya? Arkadaşlar şöyle bir tane porsiyonluk. Ben bunu da göndereceğim. Harika boy. Ama paşamızı aldık. Yanına bir paşa daha olursa güzel olacak. Hadi bakalım bunu da gönderiyoruz dostlar. Sen git de baba gelsin. Geleceğe bir umut. Harikasın be.
Arkadaşlar güzel bir tane geliyor. Aldım, aldım be. Harika. Bunu alıkoyabiliriz. Gel babacığım. Bunu alıkoyabiliriz arkadaşlar. Bence alıkoyabileceğimiz bir boy. Şöyle bir gösterelim. Sevgili hobidaşlar, lütfen videoda nokta dahi olsa bir yorum yapalım. Beğeni yapalım. Kanala bir destek olalım. Aldım. Aldım dostlar bir tane daha. Bu da güzel. Bu da güzel dostlar. Güzel güzel. <laughs> Gel. Gel. Bu da harika. Dostlar lütfen destek olalım. Nokta dahi olsa bir yorum yapalım. Beğeni yapalım. Kardeş ağzında yine. Şöyle bir göstereyim. Kiloluk yine efsane güzel balıklardan bir tane daha. Avımız daim olsun. Ne kadar görünüyor. Harikasın be. Acayip sinek böcek var ya. Rahat vermiyorlar.
Vurdu. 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 Lan al. Aldı. Aldım dostlar. Güzel balık. Gel. Ben ne kadar zorladı be. Gel babacığım. Peş peşe hamleler yaptı yaptı yaptı. En sonunda zorla aldık balığı. Dur.
Aldım. Aldım dostlar bir tane. Ufak bir tane geliyor. Bırakacağız, göndereceğiz. Gel bakalım. Gel, gel göndereceğim seni, gel. Gel babacığım. Hemen göndereceğiz seni. Şöyle bir poz alalım senden. Hadi git bakalım. Harikasın. Aldım. Aldım dostlar, güzel balık. Güzel balık dostlar. Gel bakalım babacığım, gel. Bir tane daha porsiyonluk.
Güzel boy bir tane daha dostlar. Ben şöyle bir poz alalım. Tam bu saatlerde bir tanesi yapışması lazım ya. <clears throat> Şu köşeye bir gidelim bakalım. Şuradaki. Şimdi şuradan şöyle şu tarafa doğru atıp bir tane kandırmaya çalışalım. Buradan bir balık kandıracağımıza inanıyorum ben. Hadi bakalım. Aldı. <laughs> Aldım dostlar. Dediğim gibi buradan bir balık kandıracağımıza inanıyorum. Gel bakalım. <laughs> Vay arkadaş. Gel. Gel babacığım gel. Tamam. Tamam gel. Gel seni şuradan şöyle. Kepçemiz de yok yanımızda. Seni şöyle yatırıp alalım dur. Tamam. Dur. Sakın ha. Niye böyle bir şey yapıyorsun ya hemen? <laughs> Gel. Gel babacığım gel. Yoruldun gel. Gel babacığım gel. Gel yoruldun gel. Tamam işte bu. Kendini niye zorluyorsun? Niye risk atıyorsun her şeyi? Aldık arkadaşlar yine paşamızı.
Şöyle karidesimiz ağzında yine balığımız. O balık kütük gibi ya. Harika boy. Harika boy dostlar. Avımız daim olsun. Dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, duygu ve düşüncelerinizi yorum kısmından benimle paylaşmayı unutmayın dostlar. Bizi yine Balık Aşığı Instagram hesabından da takip etmeyi unutmayın. Güzel videolar peş peşe gelecek. Sağlıkta kalın, balıkta kalın, hoşça kalın dostlar.